Danananam. Raggedy Ann's New Sisters Before Reading. Imagine, hayal edin. Something you own is copied hundreds of times. Oh, sizden bir şeyin ah, yüzlerce kez kopyalandığını düşünün ve given to children, çocuklara verildiğini, around the world, dünya genelinde. What would you want to have copied? Neyin kopyalanmasını isterdiniz? Look at the picture on page sixty-one. altmış birinci resme bakın. Why do you think there are so many Raggedy Anns all together? Neden? Sizce neden e, onca Raggedy Ann'in bir arada olduğunu düşünüyorsunuz? How many new sisters do you think Raggedy Ann will have? Sizce Raggedy Ann kaç tane kız kardeş edinecek? Edinmek. Where do you think they will come from? Sizce onlar nereli olacak? Nereden nereli olacak? Nereden geliyor olacak? Marcella was having a tea party up in her room when Daddy called her. Marcella çay partisi yapıyordu odasında yukarıda de babası onu çağırdığında. Onu çağırdığında. She left the dolls around the little table and ran downstairs. Küçük masanın etrafına oyuncak bebekleri bıraktı. Aşağıya koştu. Aşağı kata koştu. She took Raggedy Ann with her. Raggedy Ann'i ne yapmış? Yanına almış. Birlikte götürmüş. Mama, Daddy and their friend John were talking in the living room. Mama ve e, annesi ve babası, yani mama ve dad hem isim olarak şey yapıyor hem de annesi ve babası olduğu için annesi ve babası olarak da çevirebiliyorum. E, büyük harflerle yazılmış. Bunu hani isim vermiş. Artık bunu isim yapmış yani belli. E, oturma odasında arkadaşlar, onların arkadaşı John'la ne yapıyormuşlar? Konuşuyormuşlar. Konuşuyordular. Past continuous. Present continuous. Şimdiki zamanın geçmiş zamandaki sürekliliği. Marcella had never Marcella had never met John. John'la daha önce hiç karşılaşmamış. So, bu yüzden Daddy introduced them to each other. Onları birbirleriyle tanıştırmış. Past continuous yaptı. Neden? Bu tanışmadan önce tanımadıkları için. Past'tan önceki bir zaman olduğu için past, e, past e, present perfect, özür dilerim. Present perfect yaptı. Neden? Çünkü past'tan önce bir zaman. He was a big man with kind eyes and a nice smile. Hoş bir gülümseme ve nazik bakışlar, gözleriyle beraber nasıl bir insanmış? Ee, büyük bir adammış. His smile was as pleasant as Raggedy Ann's. Raggedy Ann'in gülüşü kadar e, neymiş? Hoşmuş.
Because Daddy, çünkü e, Daddy, Mama and Marcella liked him. Onu çok, ondan çok, e, onu çok sevmişler. Raggedy Ann liked him too. Raggedy Ann de onu çok sevmiş. I have two little girls, he told Marcella. Marcella iki tane küçük kızım var demiş. Their names are Virginia and Doris. Doris ve Virginia'ymış. Doris has a doll called Freddy. Freddy diye bir tane diye seslenilen, adlandırılan bir tane oyuncağı varmış. Oyuncak bebeği. One time, bir keresinde we were at the beach. Kumsaldaydık. They were playing in the sand and they uh, covered Freddy in the sand. Ee, kumda oynuyordular ve örttü, kapadılar Freddy'yi toprakta, kumda. After they covered Freddy, Freddy'yi örttükten, kapattıktan sonra they went further down the beach. Uzağa kumsala e, gittiler. To play, oynamaya. They forgot all about Freddy. Freddy'den tamamıyla unuttular Freddy'yi. When it was time for us to go home, eve gitme vakti geldiğinde, eve gitme vakti olduğunda, Regina and Doris remembered Freddy. Hatırladılar Freddy. They ran back to get him. Geri onu almaya koştular. But the waves came and, fakat dalgalar gelmişti, and pulled. Push itmekti, pull çekmek. Kapılarda da yazar. Çekmişti Freddy out into the water. Suyu dışına e, çekmişti. Suya çekmişti. They saw Freddy go under the water. Freddy'nin suyun altına doğru gidişini gördüler. And they couldn't find him again. Ve onu tekrar bulamadılar. Regina and Doris were very sad. Çok üzgün. Regina ve Doris çok üzgündüler. And they talked about Freddy all the way home. Tüm ev, yol boyunca, ev, ev, evin yolu boyunca e, üzgündüler ve Freddy hakkında konuştular. It was too bad they forgot Freddy. Freddy'yi unutmuş olmaları çok üzücüydü sevgili Marcella. Yes, it was, John said. John öyle, o da öyle söylemiş. As he took Raggedy Ann up and made her dance in on Marcella's knees. Evet, e, o da öyle demiş ve Raggedy Ann'i alıp yukarı doğru e, made her dance, onu dans ettirmiş e, Marcella'nın dizlerinde. But it was okay after all. Bak, artık her şey yolunda. Çünkü yolundaydı. Çünkü because do you know what happened to Freddy? Freddy'ye ne oldu biliyor musunuz? No, what happened to him? Marcella asked. No, hayır, bilmiyorum ne oldu diyor. Hayır, ne oldu diye soruyor. Well, first of all, pekala, öncelikle when Freddy was covered with the sand, toprakla kapandığında he enjoyed it very much. Ondan çok zevk aldı. He didn't mind when the waves came up over him.
Ee, dalganın onun üzerine doğru gelmesini umursamadı. He didn't mind. Umursamadı. He thought Virginia and Doris would come back and get him. Ee, Virginia ve Doris'in on, gelip onu alabileceğini, geri alabileceğini düşünmüş. But then, fakat o sıra, o zaman, Freddie felt the sand above him move. Fakat o zaman Freddie ne hissetmiş? Üzerindeki kumun kıpırdadığını hissetmiş. He felt as if, gibi, gibi demek. As if gibi, like diye de söyleyebiliriz burayı. Like de gibi anlamı da var ya. It felt like, it felt as if gibi hissettirdi. Someone was getting him out. Biri onu dışarı çıkarıyormuş gibi hissetmiş. Soon, birazdan daha sonra, biraz sonra. His head was uncovered. Ee, başı açıktı. Uncovered, örtülü değildi, açıktı diyebiliriz. Now he could look right up through the beautiful green water. Now artık bakabiliyordu. Could look right up. Derhal yukarı doğru. Ne? Through e doğru. Beautiful green water. Harika güzelim e, suya doğru. Yeşil suya doğru. What do you think was happening? Sizce ne oluyordu? He, the waves were washing away the sand and uncovering Freddie. E, dalgalar e, kumu götürüyordular. Hani yıkayıp e, silip götürüyordu. And uncovered Freddie ve Freddie'nin üzerini açıyordu. When he was completely uncovered, tamamıyla e, artık e, üzeri açık, açılınca the undertow pulled him out to sea. Bir e, ters akıntı onu suya çekmiş. Then the waves threw him. Ve dalgalar ona doğru ne yaptılar? Fırlamış. Up into the air, havada. E, with the ocean spray. Bir su fışkırtısıyla, böyle sprey gibi böyle püf diye fışkırmasıyla. Bizdeki sprey de oradan geliyor zaten. The wind and the waves helped carry him back to the beach. Rüzgar ve dalgalar onun geri gelmesini, kumsala geri gelmesini sağlamış. Help it, yardımcı oldu değil de yardımcı oldu diye de çevirebiliriz. Carry, taşıma. Geriye, kumsala taşımış. Marcella couldn't wait to hear what happened next. Marcella uh, sabırsızlanmış, yani bekleyememiş daha sonra ne olduğunu uh, duyla ilgili işitmek için, duymak için. The next day, bir sonraki gün, Virginia and Doris found him on the beach. Onu kumsalda bulmuşlar. Looking very happy after his wonderful adventure. Ee, mükemmel, harika e, macerasından sonra mutlu görünüyormuş. Freddie must have enjoyed it. Freddie bundan hoşlanmış olmalı. Must have enjoyed it.
E, hoşlanmış olmalı. And your little girls must be very glad. E, sizin küçük kızlarınız da çok memnun olmuş olmalılar Freddie'yi tekrar geri a, almaktan dolayı. Have Freddie back again. Tekrar. Said Marcella demiş. Raggedy Ann went up in the air. Raggedy Ann ha, te, ne yapmış? E, e, yukarı doğru e, uçmuş, çıkmış. On the tail of the kite, bu uçurtmanın kuyruğunda, one day, bir gün, and fell and was lost. Düştü ve kayboldu. So now I am very careful with her. Artık onun, ona çok dikkat ediyorum diye söylüyor. Bir kere uçurtmayla uçmuştu hatırlarsanız bir bölümde. Would you let me take Raggedy Ann for a few days? Ee, Raggedy Ann'i birkaç günlüğüne e, gelmesini, benimle gelmesini veya benim onu almamı e, müsaade eder miydin diye soruyor. Would you take me? Müsaade eder miydin onu alayım? Asked John. Marcella was quiet. Marcella sessizdi. She liked the man. Adamı beğendi. But she didn't want to lose Raggedy Ann. Fakat Raggedy Ann'i kaybetmek istemedi. İstemiyordu diye de çevirebiliriz. Past, bunun continuous olmadığı için istemek fiilini past simple'la yapıyı past continuous gibi de çevirebiliyorsunuz. I N G almayan fiilleri past simple'la past continuous gibi anlamı da vermiş oluyorsunuz. I promise to take very good care of her. Ee, ona çok dikkatli davranacağıma söz veriyorum. And I will give her back to you in a week. Bir haftada sana geri vereceğim. Will you let her go with me? Onu benimle e, müsaade eder misin? Yani benimle gelmesi müsaade eder misin? Marcella. Marcella finally agreed. Nihayetinde hemfikir olmuş. And when John left, John ayrıldığında, he put Raggedy Ann in his bag. Onun çantasına koymuş Raggedy Ann'i. It is lonely without Raggedy Ann. Raggedy Ann'siz yalnız, said the dolls each other. Ee, evet, oyuncak bebekler birbirine söylemişler. We miss her happy, painted smile and her fun ways. Onu e, mutlu, boyalı yüzünü ve e, eğlenceli halini diye çevirebiliriz. Ne yapıyoruz? Öz, özlüyoruz. Miss. They said. And so the week went by slow. Ve böylece hafta yavaş geçti. When Raggedy Ann finally came back, Raggedy Ann nihayetinde döndüğünde, o geriye döndüğünde, all the dolls wanted to hug Raggedy Ann and ask her many questions. Bütün oyuncak bebekler Raggedy Ann'e sarılmak istemişler ve ona birçok e, soru sormak istemişler tabii ki. They could hardly wait, zar zor beklemişler, until the time when Marcella left them alone.